Toparlandı. Bünyesi sağlammış. Başkası olsa dayanamazdı. İlaçlara devam edin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Fatma.
Efendim baba.
Ne oldu bana?
Ne olacak? Az kaldı Tahtalı köyü boyluyordun. 2 gündür ölü gibi yatıyorsun.
Deme baba. Leman Hanım nerede?
O karıdan sana hayır yok baba. Unut. 2 gündür şuraya uğrayıp nasıl oldu bile demedi.
Ya nikahlı karın var ama 2 gündür sana biz bakıyoruz.
Olmaz öyle şey. Benim güzel karım yapmaz bana öyle şey. Ne oldu acaba? Casuslar mı kaçırdı yoksa?
Oho baba, biz ne diyoruz da sen de hala.
Ya, toz kondurmuyorsun hasbaya. Eşek dili mi yedirdiler ne? Kız Fatma, büyü yaptılar buna, büyü.
Salih.
Efendim babacığım.
Bu ballar götürsün seni. Nerede Leman Hanım?
Otelde kalıyor babacığım.
Git söyle ona. Gelsin kocasının yanına. Boşarım alimallah.
Ne istiyor bu adam da? Bunun bir formalite evliliği olduğunu bilmiyor mu?
Efendim vallahi sabaha kadar bizi uyutmadı. Ben adımı kirletmem, karısı otellerde yatırtıyor dedirtmem kimseye diye canımızı okudu.
Peki ne olacak?
Vallahi boşarım diyor efendim.
Boşar mıymış?
Şerefi üstüne de yemin ediyor.
Ulan Salih, ulan Salih, ulan Salih, yani sana güvendik. Ya ben bu kıza nasıl söylerim oğlum bunu ya?
Vallahi bilemiyorum efendim. Bizim peder aksi adamdır. Boşarım dedim, boşar.
Üf, üf.
Cümliyete selamun aleyküm ha.
Aleykümselam.
Damat geldi.
Ünlündeki oyununu oyna bak. Ünlündeki oyununu oyna bak. Niye karıştırırsın damatlığı mamatlığı? Cahil adam.
Uğraşmayın lan şu adamla.
Bir şey demedik ya.
Hoş geldin Pehlivan.
Hoş bulduk ben Nazmi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Çoluk çocuk nasıl, iyiler mi?
Hepsi iyiler çok şükür.
Şükür, şükür.
Birkaç gündür görünmedin ortalıkta, hayrola?
Ya terledim mi, üşüttüm mü öyle bir şey geçirdim bak. Malum zor bir görev aldık ya. Abdest aldık yapalım. Herhalde üşütüyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ne oldu buna ya? Eskiden titrerdi. Şimdi titremiyor.
İlaç alıyormuş oğlum.
Aa.
Rıza amca, gelin hanım antrenmandaymış galiba.
Öyle. Kim söyledi sana?
Duyduk bir yerden işte. Eve de gelmiyormuş.
Gelemiyorum, ne yapsın? Devamlı kampta.
Olmaz ama taze gelin devamlı kampta tutulur mu?
Sen ne söylemek istiyorsun be yavşak? O bir dünya şampiyonu. O çalışır ve tanısı için gönül rızasıyla gece gündüz.
Daha çok geceleri çalışıyormuş galiba.
Ya niyet yetim de kapçık ağzı ağzından çıkanı kulağın duyar mı seni? Bırak sen Nazmi.